Merhabalar, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, Ahmet Hamza benim adım. bin dokuz yüz seksen beş makina bölümü mezunuyum.
Ben Musa Cıbıroğlu, seksen beş güverte mezunuyum.
Bu kaçıncı balık gününüz oluyor?
otuz ikinci.
Bak benim matematiğim iyiydi ama hemen hesaplayamadım. Arkadaşım otuz iki diye hesapladı, doğru.
Ama okulda, okulda, okulda sayarsak dört daha koymamız lazım.
Yani otuz altı yıllık beraberliğimiz var. Ee, bu balık günleri her sene e, Allah'ın da lütfu güneşli havalara denk geliyor. Aralık ayında pek bu güneşli havaları yakalayamıyoruz ama bu sene de güneşli oldu, iyi oldu. Ee, yıllarca birlikte okuduğumuz, çalıştığımız, işte e, der, iyi günlerimizde, kötü günlerimizde acılarımızı, sevinçlerimizi paylaştığımız arkadaşlarla hasret gidermemize bir vesile oluyor. Ee, gerçi düzenlenmesinde benim de şahsen katkım var e, bugünün derneğin ikinci başkanı olarak. Ama e, bütün yönetim kurulundaki arkadaşlarıma, camiamızda destek olan bütün arkadaşlarımıza, kardeşlerimize, abilerimize ve e, yine e, katkılarıyla destek veren sponsorlarımıza ben e, buradan tekrar teşekkür etmek istiyorum. E, daha nice nice balık günleri yaşayacağız hep birlikte. Nice yıllara diyorum.
Bizim bir de bir özelliğimiz var. Tuzla kampüsünde ilk dört seneye bitiren ilk mezunlarız. seksen bir yılında bizim okulu kazandıktan on gün sonra taşındı burası. Dolayısıyla burada dört sene hem de yatılı olarak okuyan ilk mezunlar olduğumuz için her girdiğimizde tüylerimiz diken diken oluyor. Ve <laughs> Yo, o zamanlar kötü olabilir ama şu anda
Kötü kötü anılarla değil mi? <laughs> Kötü anılarla. Arkadaşlıklarımız çok iyi, çok iyi. O acılar yüzünden zaten arkadaşlıklarımız çok iyi oldu. Ee, güzel anılarımız da var tabii.
ve gerçekten e, yatılı okumak üniversiteye dört sene birlikte unutulmuyor. Biz yüz yirmi sekiz kişiydik. Hala grubumuz var, görüşüyoruz. Zaman zaman özellikle Ahmet kardeşimin, arkadaşımın şeyleriyle yemekler yapıyoruz. yirmi, yirminci yılımızı, yirmi beşinci, otuz hepsini kutluyoruz. Her beş yılda bir kutluyoruz değil mi Ahmet?
Ee, her sene zaten ayrı ayrı kutladığımız şeyler var.
Ee, birlikteyiz ama aileyle kutluyoruz. Ailelerle her beş senede bir.
O beş senede bir yatılı kutluyoruz zaten.
Ee, evet, o iki gün üç gece kalıyoruz.
Gidiyoruz, konaklıyoruz. Ee, yetmiyor, saatler yetmiyor yani. Öyle git bir akşam üç saat dört saat yemek ye. Ee, bir, yetmiyor, zaman yetmiyor. Paylaşacak çok şey var, konuşacak çok şey var. O yüzden biz konaklamalı yapıyoruz. İşte beş senede bir e, otelin bir tanesinde cumadan giriyoruz, pazardan çıkıyoruz. E, kamp gibi.
Ama ailece, çocuklarımızla beraber, eşlerimizle beraber.
Evet. Çocuklarımız kaynaşıyor, eşlerimiz kaynaşıyor. E, bu balık gününde de arkadaşlıklar iyice pekişiyor. Abiler, kardeşler, e, örfümüz zaten bir anneannemiz bu. E, pekişiyor, iyice pekişiyor.
E, çok güzel oluyor bugünler.
Peki, çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Teşekkür ederiz.